Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneannemle beraber zehirli yaban mersini oynayacağız. Yaban mersinlerimiz şurada. Dizeceğiz onları. Şimdi bir saniye dizmemiz lazım şimdi. Şöyle tuz koyacağız. Dört şöyle tuzumuzu görüyorsunuz. Şimdi bu biraz büyük olacak. Bir tur daha yapacağım, bırakacağım. Bayağı yaban mersini var. Allah. Anneannemle taş kağıt makas yapacağız. Kaybeden gözlerini kapar. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Sen yendin. Sen dur. Sen istediğini şu an tuzu sürebilirsin. Belli olmayacak şekilde.
Tamam. Aç ağzını.
Ağzımı niye açıyorum?
Ne yapacağız?
Oraya koy bir tane.
Ha, buraya koydum. Tamam.
Herhangi bir yere koy anneanne, fark etmez.
Tamam, koydum.
Tamam. Oo, hiç belli olmuyor. Sen kapat gözlerini. Açmak yok.
Tamam. Faydalı mıydı diyeceğimiz şey?
Hayır, güvenli.
Güvenli. Anneanne yaşlı olunca.
Hadi ben de koydum. Ben de koydum. 3, 2, 1. Aç. İlk sen başla. Güvenli. Hangisini seçtin sen? Sen hangisini seçtiğini hatırla.
Ay, şuradakini seçtim.
Tamam. Gösterme bana. Niye yedin?
<laughs> Yemedim.
Ha.
Nerede gidin?
Söyleme.
Ha.
Bak. Hep gözün onda olacak ama bana fark ettirmeyeceksin.
Evet.
Ben aldığımda ben onu aldığımda sen bunu diyeceksin.
Tamam. Güvenli.
Sen de sen. Güvenli.
Güvenli.
Güvenli. Allah.
Oo. Güvenli.
<laughs> Güvenli mi? Ha, güvenli güvenli güvenli.
<laughs> Güvenli.
Tamam. Sen de.
Güvenli.
Kaybettim ya.
Niye?
Bum. Bumlattık. <laughs>
Çok kötü.
Tuzlu.
<laughs> Çok kötü.
Tatlının üstüne tuzlu.
Çok kötü.
<laughs> Bumlattım seni.
<laughs> Bende de bundan zaten belli oluyor. İstiyor musun?
Dur ben de bakayım bir şey yapayım. Alo.
Çok kötü.
<laughs> Çok kötü.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bye. Bumladık.